Herkese selam dostlarım. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Dostlar, xeed Mining e, yeni bir duyuru yaptı. Biz bu duyuruyu Telegram kanalımızda paylaştık. Yani böyle anlık paylaşımları ben dediğim gibi orada yapıyorum ama zaman buldukça da bununla ilgili video çekiyorum. Şimdi dostlar ilk önce ilk öncelikle şu e, duyuruya bir bakalım. Duyuruda ne demek istemişler? Hemen ona bakalım. E, O T C piyasa bildirimi diyor e, şey için, xeed Mining için. E, şu anda denetim altındaymış. Arkadaşlar bu arada e, bu e, xeed Wallet için, O T C Wallet için e, bir link sormuşsunuz. Ben ona baktım arkadaşlar. Şu anda denetim altında olduğu için bir e, Play Store'da e, uygulamanın doğrudan bağlantısı lazım. Doğrudan bağlantısı da bizde yok. E, sanıyorum bir e, veri alışverişi yapıyorlar. E, tam sürümü çıktığında tekrardan uygulamaya sokacaklar. Ama siz onun için e, sitesine gidip kayıt olabilirsiniz. Birazdan ona bakacağız. E, Play Store'a ek veriler göndermişler ve uygulamayı optimize etme, ücretleri ayarlama bilmem neleri etkinleştirme üzerinde çalışıyorlarmış. Bu yüzden arkadaşlar e, şu anda indirilebilen indirdi. İndiremeyen arkadaşlar e, site üzerinden e, kayıt yapabilirler. En azından oradan kaydınızı yapın arkadaşlar. E, uygulamanın kendisi çıktığı zaman tekrardan Play Store'da bağlantısı illaki paylaşılır. Çünkü ben de araştırdım arkadaşlar. Buradan baktığımda bulamadım. Doğrudan bir link yok. E, başka bir link verip de e, sizi de şey yapmak istemiyorum. Çünkü başka bir cüzdan, sahte bir cüzdan da olabilir. E, para çekme başvurusu falan K Y C yapanlar e, yapabilirmiş acil olarak. E, bunun için diyor zaman ayırın diyor biz e, para çekimi için diyor acil olarak. Yani K Y C'sini tamamla, tamamlayanlar diyor e, para çekimi yapabilirlermiş. Tabii biz genel kullanıcı olduğumuz için ben K Y C kısmına girdim arkadaşlar. Yani şu anda K Y C'ye hak kazanamadınız falan diye e, K Y C'si yapılmamış diye bir uyarı geliyor. Yani biz genel kullanıcılar e, daha duyuru almadık. O yüzden e, bizim şu anda endişe edeceğimiz bir şey yok. E, şimdi ise şurada arkadaşlar Play Store'da bulamayanlar için bakın otcex yazıyor ya, bakın üst kısımda şurada. Şu üst kısımda. otcex nokta i o yazdığınızda ben zaten linkini aşağı bırakırım. Buraya gelin arkadaşlar, en azından burada kayıt olun O T C Market'e. Çünkü biliyorsunuz e, Apple kullananlar iOS'ta yok. E, o yüzden onlar da buradan site üzerinden kayıt olacaklar. Bakın burada da xeed zaten token gözüküyor. E, O T C muhtemelen bu e, xeed'in kendi wallet'ıdır. Yeni çıkartmışlar. Yani güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ben bunların bu kadar ilerleyebileceğini düşünmüyordum ama e, bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Güzel olmuş. E, burada da tabii ki de e, Bitcoin'in fiyatı yirmi bir bin dolar gibi gözüküyor ama tabii ki de bu e, Kore wonu e, şey tarzında. O yüzden böyle gözüküyor. Dediğim gibi eğer Play Store'da yetişemeyenler varsa otcex nokta i o'dan gelsin, kayıt olsunlar arkadaşlar. Sonradan Play Store'da çıktığı zaman tekrardan oraya aynı bilgilerle giriş yaparsınız. Yani sizin şurada xeed Mining'de kullandığınız mail adresiyle buraya e, kayıt olursanız K Y C'niz daha rahat olur arkadaşlar. En azından sizin olduğunuz, e, daha belli, daha da, e, iyi olur, belli olur yani. En azından hızlı sonuca ulaşırlar diyorum. Buraya da geldikten sonra arkadaşlar bunlar Korece olduğu için şuradan çevir yaparsınız. Öyle kayıt olursunuz ama, e, kayıt olurken de arkadaşlar bunu orijinaline çevirin. Çünkü, e, bazen Türkçe karakterler kabul edilmeyebiliyor. Hata alırsınız diyorum ve videoyu da burada kapatıyorum. Herkes kendine çok iyi baksın.